Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir... Abraham tek başı güzel vurdu. Ağları buluyor.
Evet, niyetlerini ortaya koymuş oldular. İlk sözü söyleyecek daha iyi bir isim olamazdı. Karşılaşmaya coşkulu bir başlangıç.
Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı.
Peki bu sakinliğe ne diyeceksin? Kalecinin dik durarak baskı kurmaya çalıştığını hep birlikte gördük ama eforları hiçbir işe yaramadı.
Tammy Abraham şu anda ligin gol kralı. Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Abraham sağ kanada oynadı. Topu kapıyor. Fırsat yaratmayı başardı. Deniyor. Gol geldi. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Number ten, Tammy Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl...
Ve şut! Attıkça atıyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu.
After nine minutes, number nineteen.
İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı.
Toure ligin gol kralını ikinci sıradan takip ediyor. Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarı
Büyük şans! Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yap.
Büyük tehlike! Tammy Abraham topu oyunda tutmaya başarabilir mi? Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Birilerinin artık gözlerini açması gerekiyor.
After fifteen minutes is number nineteen.
Böyle top kaybı olmaz.
Ve ikinci golünü atıyor. Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını...
Şut deniyor ve topu ağlara yolluyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
After sixteen minutes is number ten,
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Tammy Abraham.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi.
İyi vurdu. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Goal scorer for Besiktas eighteen minutes is
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve müdahale geliyor. Sol. Güzel bir top. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Taha Şahin. Sol. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Savunmada kalite açığa çıktı ama faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Suçunu biliyor. Sarı kart. Tammy Abraham seçeneklerini değerlendiriyor. Farkı arttırmak için değerli bir fırsat. Ve çok yukarı gönderiyor. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Yahya Fofana güzel uzaklaştırdı. Tammy Abraham topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Salih Uçan çok iyi vurdu.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Tehlike yaratabilir. Taç kullanılacak. Ve müdahale geldi. Top açıkta kalıyor. Orkun Kökçü şutu gönderdi. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Orkun Kökçü belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir...
Aman kötü yakalandılar. Şut geldi. Olmadı. Top dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Lloyd Augusto. Güzel bir pas geldi. Müdahale hiç gecikmedi. Olavoyin.
There will be three minutes added time.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Ve top uzaklarda. Toure. Ve şut geliyor. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz. Ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Let's keep this up.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Yeniden bir aradayız. Ah, direkt patlıyor. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Ve vurdu. Sağlam vurdu gerçekten.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Tehlike yaratabilir. Taça çıktı.
Lloyd Augusto çok yerinde bir müdahale oldu. Gabriel Paulista. Şut deneyecek. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Salih Uçan savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Salih Uçan. Ani bir kontratak şansı. Aşırtma geldi. Taha Şahin. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Salih Uçan. Çok güzel gördü. Vuruyor. Top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
sixty-seven minutes is number twenty-seven, Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva.
Samet Akaydın. Ve ilerliyor. Şut çekiyor. Muhteşem. İnanılmaz bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Besiktas.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Number ten, Tammy Abraham.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Lloyd Augusto. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Bitirebilecek mi? Kusursuz bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Number nineteen.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Substitutions taking place.
Çaykur Rizespor ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğim
Kaleye topu ağlarla buluşturuyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Eight minutes is number ten, Tammy
Eleştirmek zor tabii.
Kaç oldu?
Abraham.
Daha kaç olacak?
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ve atakları şimdilik sona erdi. İlerlemenin yolunu buldu. Top boşta kaldı. Kaleci halinden memnun. Lloyd Augusto. Deneme şansı oldu. Şuta çeviriyor. Direkten dönüyor. Lloyd Augusto. İşte şut. Kaleci. Müthiş bir müdahale.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Six added minutes has been indicated.
Orkun Kökçü.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
They came, they saw, and they were sent packing.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii.
Thank you everyone for your support today.
Tammy Abraham gerçekten maçın kahramanıydı.
You more than just our twelfth man.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Beşiktaş savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok işe yaradı. Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini sağladı. Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Ben de teşekkür ederim.